Bugün 43 puan bence çok değerli. Bir maç fazlası olmasına rağmen Konyaspor'u altımıza aldık. Oyuncu gücümüze göre bütün planlarımız, formasyonlarımız her maçı özellikle iç sahada kazanmak üzerine. Bugün de öyle oldu. Belki iç saha performansı olarak en iyi maçımız değildi ama kazanmayı bildik. Oyuna elimizden geldiğince hamleler yapmaya çalıştık. 22 oyuncuyu tebrik ediyorum. Olabildiğince centilmence iyi mücadele oldu. Konyaspor'un üstün olduğu, bizim üstün olduğumuz dönemler vardı maçın içinde. Çok birbirine yakın bir maçtı. Belki penaltıyla öne geçseydi Konyaspor bizim adımıza biraz daha zor bir, daha da zor bir maç olabilirdi. Bugün en büyük hayal kırıklığı bence hakemdi. Kendisi adına çok üzgünüm, bu kadar kötü bir maç. Bence yüksek beklenti olan hakemlerden bir tanesi maçın her anında Konyaspor'u tuttu. Her anında Konyaspor'un yanında oldu. Benim adıma dışarıdan baktığımda bir teknik adam olarak çok büyük bir hayal kırıklığı yaşıyorum kendisiyle alakalı. Bunları söyleyebilirim maçta. Kazanan her maçı ben hak ettiğimizi düşünüyorum. Ne olursa olsun futbol bu. Kazanan takımı her zaman tebrik etmek lazım. Oyunun karşılığını alamadığımız çok maç oldu. Ben futbolcuyken de, teknik adamken de. Bugün iki takımın oyuncuları da elinden gelen mücadeleyi gösterdi. Futbol oyununda kim kazanıyorsa haklıdır. Çok iyi oynadı. Çok zaten potansiyelli bir bence kaleci. Bugün bizi özellikle penaltıyı kurtararak ayakta tuttu. Oyunun sonraki bölümünde de bir iki tane çok net pozisyonla girmesine rağmen Konya'nın yine bizi orada tuttu. Bizim de girdiğimiz pozisyonlar vardı. Yani bence iki takım oyuncuları da birbirine yakın çok eşdeğer mücadele etti ama bizim Apo'nun bugünkü performansını övmemiz gerekiyor. Bizim kayıp olarak gördüğümüz, geldik 2 gün idman yaptık, Göztepe deplasmanına gittik. Deplasmanla başladık. Sonra Fenerbahçe Galatasaray mağlubiyetleri var. Kendi adımıza söyleyebileceğim, bizim adımıza en büyük ayak kırıklığı geçen haftaki Sivas maçıydı. Hem oyun olarak. Bu tabii ki bizim sezon sonunda yapacağımız bir değerlendirme olacak. Şu an bunları söylemek açıkçası istemiyorum ama bizim hem içeride yaptığımız olabildiğince çalışmalar ki geldiğim günden beri bunu birkaç kez daha dile getirmiştim. Biz 10 antrenmanımızın 6'sını 7'sini defans parçası olarak çalışmamıza rağmen elimizden geldiğince bunu bu kadar yapabildik oyuncularımızla. Yani bugün bir noktaya geldiyse takım her şeyden önce oyuncu grubunun burada aslan payı var ama deplasman karnemizin çok iyi olduğunu söyleyemem. Bizden önce de böyleydi. Ama biz iç sahada bence özellikle bu farkı ortaya çıkararak bugünkü oyun dışında bundan önceki 4 maçta kazandığımız maçlarda da bence rakipten çok daha iyi oynamıştık. Bugün bence daha ortak bir oyun vardı. Bence şu anki konumumuzu, en azından rahatta olan konumumuzu sağlayan şey gerçekçi olmak lazım, iç saha performansımız. Ben öyle bir problem yaşayacağımızı düşünmüyorum şahsen. Bizim önümüzde 4 tane daha maçımız var. Konyaspor'un, Sivasspor'un, bugün Bodrum, bayağı onların her türlü bir tane maç eksiği olduğunu düşündüğümüzde ben Ne yazık ki geçen sene belki ligde uzun seneler sonra ilk defa 41 puanla bir takım düştü. O da maç sayısı fazlaydı. O da bize nasip oldu. Yapacak bir şey yok. Bunlardan tecrübe çıkardık. Ankaragücü'yle 41 puanla düştük biz geçen sene. Bu sene 43 puanın büyük konuşmayayım. Her zaman futbolda matematiksel olarak şampiyon olmadan ya matematiksel olarak rahatlamadan bir şey söylemek doğru olmaz ama 43'ün kolay yakalanabilecek puan olduğunu düşünmüyorum. Güray cezalıydı. Bugün Kenan sakattı. Yani onlardan dolayı oynadılar. Bünyamin konusunda Benji diyoruz ya ona. <laughs> Bünyamin konusunda bugünkü tercihimiz öyleydi. Kırmızı aslında çok iyi oynadı. O kırmızı kart korkusundan dolayı aslında birazcık onu çıkarmak zorunda kaldım. İkinci yarıda bu hamleyi yapmak durumunda kaldım. Ama Bünyamin performansından da memnunum. Mert de elinden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştı. Kolay bir maç olmadı yani oyuncular için de bizler için de. Yani mevcut gücümüzle, oyuncu gücümüzle biz inanın elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Yani oyuncular da kimi görev versek elinden gelen her şeyi yapmaya çalışıyor. Bugün ben gerçekten oyuncu baktığınız zaman oyuncuların hakkını vermemiz lazım. Yani çok istediler. Bu puanı yakalamak için çok mücadele ettiler ama biz de teknik adam olarak bence oyuncu grubunu en iyi şekilde kullanmaya çalıştık. İnanın hakkaniyetli. Çünkü futbolda teknik adamlık zor bir meslek. Olabildiğince adalet var görev verme konusunda. Yani haşa bizimki Allah'ın adaleti değil. Ama elimizden geldiğince oyunculara hak ettiği şekilde görev vermeye, hak ettiğini oynatmaya çalıştık, gayret ettik. Bence büyük fotoğrafta ekibimle beraber fena iş çıkarmadık. Bugün geldiğimiz noktada ama bizden daha fazla payı olan bir parça varsa onlar oyunculardır diye düşünüyorum. Daha çok olabilir oyuncularımla. Oyuncularımla bu anlamda sıcak temaslarımın olması, onlarla bu agresyonu yükseltmek, birbirimize saygısızlık yapmadığımız sürece bence takımın içinde etkin olabilecek şeyler. Bunun sınırını bilmek gerekiyor. Oyuncunun sınırını bilmesi gerekiyor. Benim de sınırımı bilmem gerekiyor. Her zaman olabilecek şeyler bunlar. Bu bir çok ciddi bir oyun. Çok anlarını doğru oynamanız gereken bir oyun ve motivasyonu yüksek tutmanız gereken bir oyun. Ben işime çok ama çok sadık, 40 yaşına kadar futbol oynamış, 4 senedir de bu işe çok kafa yoran bir teknik adamım. O yüzden oyuncularla bunların arasında teknik adamın olmasını her zaman doğal karşılıyorum ve ben bunun karşılığını bugün aldığımızı düşünüyorum. Remzi ile yaşadığımız diyaloğun karşılığını aldığımızı düşünüyorum.